Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşlarında maalesef ki yaşanılabilecek kafes kazalarından bahsedeceğim. Muhabbet kuşlarının genel anlamda adapte oldukları ortamlar kafeslerdir. Şimdi ben videonun başında uyarayım da sonrasında yorumlarda bana duyar kasan arkadaşlar gelmeden hazır ben uyarımı yapayım en başta. Arkadaşlar bakın, kuşlar, bu muhabbet kuşları dediğimiz canlılar seneler öncesinde, yüzyıllar öncesinde zaten ülkelere dağıtılmış olup farklı şekilde üretilerekten bu mutasyonlar elde edilmiştir. Yani bu hayvanlar yüzyıllardır bu kafeslerde üretiliyor. Sen bunu doğaya salamazsın. Bunu bir kere kafandan çıkart. Doğada yaşasaydı böyle olmazdı. Ya doğada yaşayan kuşlar görmek istiyorsan git serçeye bak. Git kargaya bak. Eğer sen bu şekilde güzel kuş beslemek istiyorsan, yani tabii de onların da bir güzelliği var. Onlar doğa kuşu. Bunlar kafes kuşu, adı üstünde kafes kuşları olarak geçer. Yani bunların adapte oldukları ortamlar kafeslerdir. Bunlar kafeste doğar, kafeste büyür, kafeste yaşar, kafeste ürer, kafeste ölür. Aynı insanların yaşam alanının ev olması gibi bunların da yaşam alanı kafeslerdir. Sen bunu gidip de doğaya adapte etmeye çalışamazsın. Bu kuşlar doğada üremez. Haliyle kafeste üremesini, kafeste adapte olmasın ki doğada da tehlikeler vardır, yırtıcı kuşlar gibi. Diyebiliyor musun ki ya kardeşim yırtıcı kuşlar da o zaman olmasın da bak yırtıcı kuşlar yüzünden bunlar ölüyor da bunlar da doğada işte şu alanlarda yaşasın. Ya bunu sen bu şekilde kısıtlayamazsın. Mantık çerçevesinde düşünecek olursun. Bunların da doğada tehditleri yırtıcı kuşlardır. Hani o zaman bu etkeni ortadan kaldıramıyorsak en azından kafeslerde bu kuşlar daha güvenlidir ama yaşanabilecek bazı problemler vardır. Ne gibi? Maalesef ki kafes kazaları gibi. Şimdi kafes kazaları en çok hangi kuşların başına gelir? Maalesef ki yetişkin kuşların başına gelir. Neden? Şimdi yavru kuşların başına öyle çok fazla kafes kazası gelmez. Neden gelmez? Hemen bahsedelim. Ya bu kuşların zaten öyle sağa sola aşırı derecede uçma, çırpınma, kendini yerden yere vurma, korktuğunda sağa sola kaçma gibi bir huyu yoktur. Yetişkin kuşlar kanatlarına, gücüne daha fazla hakim oldukları için sağa sola uçabilme yetileri daha fazladır. Ve oradan oraya uçarlar, zıplarlar, ederler. Geçenlerde biliyorsunuz şu kuşumuzun parmağı koptu. Neden koptu? Kul yapımıdır sonuçta. Bunun arasını biraz açık yapmışlar. Şu şekilde biraz daha yapışık, yani en azından puntalı olmuş olsaydı. Ya, gerçi punta da yapamazlar. Neden? Çünkü bu geçmelidir. Üstteki kafesin tutması içindir bu. Bakın bu kafeslerde vardır, bazılarında yok. Mesela bakın bunlarda yok. Ama bunlarda var. Hani bazı kafeslerde bu da olmaz. Yetişkin kuş gidiyor, ayağını oraya sıkıştırıyor, parmağı kopuyor orada.
İşte kanlanamıyor doku vesaire vesaire. Yavrularda ne gibi kaza olur? Bu yuvadan atlamaya çalışırlarken şuralara ayağı parmağı sıkışır, yavru orada asılı kalır ve ölür. Kurtaramaz kendini, ölür. Bu yavrunun başına gelebilecek kafes kazalarından biridir. Yavrunun başına en büyük gelebilecek kafes kazası zaten budur. Ne olur başka? Yuvalıkta işte folluğun altına girer, işte sıkışır, orada ölür falan filan. Yani yavruların başına maksimum bu gelir. Bir de anne babanın dövmesi vardır. Bu zaten kafes kazası değildir. Bu bildiğiniz beladır. Anne babanın yavruyu dövmesi. Bu da biraz kafesten geç almakla olur. Bu dediğim gibi konumuzun dışındadır. Yani bunları siz bu konuya dahil edemezsiniz, edemeyiz. Yetişkin kuşların başına gelir dediğimiz mevzu da nedir? Mesela bakın şurada bir dişi kuşumuz var. Geç kızım. Kanadını görüyor musunuz? Yaralanmış. Kurumuş bile kan. Farkında değiliz. Neden? Bu kuş yetişkin, tamam mı? Uçma yetisi fazla, kendi hakimiyeti fazla, kafesi çok fazlasıyla iyi biliyor. Fakat şöyle bir problem var. Damızlık kuş. Bu ne demek oluyor? Bu kuş yabani. Bu kuş senin evine alışık, eğitimli değil. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Hayvan en ufak gece gölge bile görse kendini sağa sola vuruyor. Peki bu ne demek oluyor? Kendini sağa sola vuran hayvan gidiyor arkadaşlar, kanadının ucunu patlatıyor, orasını burasını sıkıştırıyor, işte tüyleri patlıyor, kurumuş tüyü bile kopuyor, patlıyor, strese giriyor. Yani bu kafes kuşlarına yaşanılabilecek en büyük kazadır. Kuşun kendini sağa sola vurması. Bakın sadece tekli üretim kafeslerinde de değil. Bu bildiğiniz salma kafeslerde dahi olur. Hemen gösterelim. Bakın bu kafeste gördüğünüz şu jumbo kırığı kuşumuzun kanadının ucunu görüyor musunuz? Patlatmış. Normal patlatır. Olabilir. Neden? Çünkü bu kuş damızlık. Kendini sağa sola vuruyor. Kendini sağa sola vurunca korktuğunda ne oluyor? Kanadının bir ucu buraya giriyor tel kafeste. Burada asılı kalıyor. Çekerken ucu patlıyor ya da sağa sola vurmaktan dolayı şiddetinden kaynaklı patlama oluyor. Bu tarz kazaları nasıl önleyebiliriz peki? Hemen gelelim o konumuza. Şimdi sıkıştırma ile ilgili mesela ne dedik? Kuşumuz ayağını sıkıştırmış dedik değil mi? Böyle kafeslerin şuralarını karga burunlarla birbirine yakınlaştırırsak eğer bunlarda herhangi bir sıkışma vesaire olmaz. Kuşların kafes kazalarını önleyebilecek diğer bir, yani dikkat edilmesi gereken husus da şudur. Kafesleriniz kaliteli olsun arkadaşlar. Öyle çok dandik kafes almayın. Çünkü onların genelde tellerinin kenarlarını tam kesemiyorlar. Ve hani kesimleri iyi olmadığı için kenarlarında böyle çapaklar kalıyor. Bazı kalan mesela bakın bunun kenarları gayet iyi kesilmiş. Şu an bu şekilde elimi rahatça gezdirebiliyorum ve herhangi bir şekilde elime zarar vermiyor. Bu ne demek oluyor? Kuşa da zarar vermez demek oluyor. Aynı zamanda bunlara dikkat edilmeli. Haricen arkadaşlar dikkat edilmesi gereken diğer bir husus geceleri ışıklandırma.
Şimdi geceleri biz kuşlarımıza ışık yakmıyoruz. Neden yakmıyoruz? Bunların da canlılar sonuçta bir uykuya ihtiyaçları var. Bu kuşlara eğer geceleri ışık yakarsanız bu sefer bu hayvanlar strese girer. Yine siz bir kafes kazasına kuşların korkup kendini böyle sağa sola atmasına veya da strese girmesine, strese girdikten sonra kendine zarar vermesine sebebiyet verebilirsiniz. Ne yapacağız? Hemen size söyleyeyim. Geceleri loş ışık yakarsanız eğer odada gölge olmamasına dikkat etmeniz lazım. Yani kapının önünden geçerken bile bu kuşları telde asılı olarak görebilirsiniz. Bu korktukları anlamına geliyor. Siz bunu engelleyemezsiniz. Yani hani korkan kuşu tele asılmasını engelleyemezsiniz. Ya loş bir ışık yakacaksınız ya da o odada tamamıyla karanlık olacak. Kuşun gölgesinin ya da farklı bir malzemenin gölgesinin oluşmasını engelleyeceksiniz. Ya kuş hafif loş ışıkta etrafını görecek, görecek şekilde ışık olacak. Bunu da biraz ayarlamanız zor olabilir. Ya da tamamıyla zifiri karanlık olacak ki hiçbir gölge vesaire gelmeyecek. Ki bakın mesela bu ya bir şeyden, bir sinekten dahi korkmuş olabilir. Bu şekilde olmuş. Aynı şekilde salmadaki kuş da öyle. Sinekten dahi korksalar bu şekilde kendilerini sağa sola vuruyor bu canlılar. Yabani oluyorlar. Haliyle ne oluyor? Kendilerine zarar veriyorlar. Kafeslerin genel anlamda yani en azından fiziki olaraktan kuşların kendilerini sıkıştırmalarını, zarar vermelerini engelleyecek malzemeleri ortadan kaldırabilirsiniz. Veya da kenarları keskin olanları bir şekilde düzeltebilirsiniz. Ama gece ışığını iyi ayarlamanız gerekiyor. Ya ortam tamamıyla zifir karanlık olacak, göz gözü görmeyecek, herhangi bir gölge oluşmayacak ve kuş bundan korkmayacak. Ya da arkadaşlar oluşturduğunuz loş ışık kuşun en azından etrafını görmesini sağlayacak ki korkuya sebebiyet vermesin, herhangi bir şekilde kuşun kendini sağa sola vurmasına sebebiyet vermesin. Bakın mesela bu kuş ayağını kaldırıyor. Neden kaldırıyor? Ya çok fazlasıyla sert kendini bir yere vurdu ya bu ayağını bir yere sıkıştırdı. Bakın kafes kuşlarında bunlar olabilir. Ama sizin bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Ne gibi? Eğer bir kuş bir yerini sıkıştırmışsa, bir tüyünü patlatmışsa sizin buna hemen önceden müdahale etmeniz gerekiyor. Bu kafes kazalarını önleyemiyorsanız sonrasındaki müdahale çok çok önemli. Mesela nasıl? Ben şimdi bu kuşun kanadını alacağım, ılık suyla yıkayacağım ve tamamıyla o kuru kandan kurtulacağız. Aynı şekilde diğerinde mesela salmadaki kuşta da öyle. Hemen gösterelim. Salmadaki kuşta da öyle. Kendi kendi kanını temizler. Yani kendi kanını toparlar. Bir sıkıntı olmaz. Bir zararlı olmaz hani kuşa. Ama zaten çok fazla görünmeyen bir yer. Bilmiyorum fark edebildiniz mi siz? Kanadındaki şey kan. O kuş zaten onu artık temizlemiş. Biz neymiş? Bunu salmada olduğu için bazen fark edememişizdir. Bu şekilde olmuştur. Bu arada bunun da Şuna da söyleyeyim de biz böyle kancalı tokalar takıyoruz ama bunların herhangi bir zararı yok normalde arkadaşlar. Ama şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Eğer siz bunların şu ağız açıklığını tam ayarlayamazsanız bazen bu gevşek kalabiliyor. Kuş bunu kurtardığı anda fırlayıp kuşa çarpıyor. Böyle bir durum olabilir. Ya da bu kancayı çok fazla ısırmaya çalışırsa, çok yaramaz bir kuşsa bundan kaynaklı da bir yaralanmaya sebebiyet verebilirsiniz. Aynı zamanda şunu da belirtmeliyim. Bazı kafeslerimizin bakın şu şekilde kancaları var. Bunlar kuşlara zarar verebiliyor. Eğer bazı hani kalitesiz kafeslerde bunların kesimleri çok iyi olmuyor. Çok aşırı derecede uzun bırakıyorlar. Maalesef bunlar da kuşların yaralanmalarına sebebiyet verebiliyor. Bunlara da dikkat edin. Şu yemliklerin içlerine girmeye çalışıyorlar. Bunlar kuşlara zarar verebiliyor. Aynı zamanda kafeslere taktığımız bu şeylerin, gaga taşlarının arkalarındaki maalesef bu demirleri kullanmak zorundayız. Başka türlü asamıyoruz çünkü. Bu içi telli klips gibi bir şey. Onları kullanmamız gerekiyor. Böyle bir durumda da kuşlara zarar vermemesi gerekiyor. Arkadan iyice kıvırmanız lazım. Bu uçlara kuşların ulaşmaması gerekiyor ki tellerin hani eğer içinde kalırsa zarar verebilir. Bazen akıllı yemlikler takıyoruz, şu kapıları kullanıyoruz. Eğer bu teller, yani şuradaki teller çok fazla gergin olursa, bakın bu kapı çok sert çarpmıyor, görüyor musunuz? Gayet yumuşak. Herhangi bir şekilde kuşa zarar vermiyor. Ama bazı kuşların şöyle huyları olabiliyor. Bu şekilde bu kapıyı açabiliyor bu kuşlar. Eğer bunu açtığında dışarıya çıkmaya çalışırsa bu kapı yaylı olduğu için tak diye kapanıyor ve kuşu arada zarar görmesine sebebiyet verebiliyor. Ve son olarak şunu da sizlere göstermeliyim. Yani bunu göstermezsem <laughs> içimde kalır. Büyük bu şekilde, küçük olsun büyük olsun fark etmez. Kafes kapıları var ya, bunu kuş kaldırabiliyor. Bazıları çok hafif oluyor. Kuşlar bunu kaldırabiliyor. Kaldırdığı anda da şurada maalesef kafası arada kalabiliyor. Boynu sıkışabiliyor. Burada ölebiliyor. Kendini kurtaramayabiliyor. Böyle bir kafes kazasına maruz kalabilirsiniz. Ya da üretim kafeslerinde maalesef başımıza çokça gelen şeylerden biri. Ben neden bu şekilde kafesleri akıllı yemlikleri sabitliyorum? Bunlar bazı kafeslerde çok gevşek oluyor. Yani böyle sert olmuyor şu kısımları. Tam böyle hani tutmuyor orayı. Boşta kaldığı için kuşun dediğim gibi yaralanmasına, bakayım bunlar sert. Size gösterebileceğim şekilde olsa, evet. Görüyor musunuz bakın. Burada akıllı yemlik olmazsa bu kuş bunu çok rahat bir şekilde kaldıracak. Kaçmaya çalışacak ve burada arada kalabilir.
Aynı şekilde yine kafasını sıkıştırabilir. Hani böyle bir durumun ortaya çıkmaması için de sizin buna çok fazlasıyla dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle yerleri en azından şöyle cırt kelepçelerimiz var. Bunlarla da kapatırsanız kafes kazalarını en aza indirmiş olursunuz. Ve son olarak dikkat etmeniz gereken şeylerden biri ızgaralar. Kafeslerde maalesef bazı hani bu ızgaralar gerekiyor arkadaşlar. Bunlar olmazsa olmaz diyebilirim. Eskiden ben de kullanmıyordum ama şu anda gerçekten gerekiyor dışkıya teması engellemek için. Ama bazen şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Bazı ızgaralar kafeslerin tavalarına uygun yapılmamış oluyor. Kuşlar bunları çok rahat bir şekilde kaldırabiliyor. Şu şekilde. Bakın ben bile şu kenardan kaldırıp bunu uzaklaştırabiliyorum. Bunların kafeslere uygun olması gerekiyor. Eğer bunlar kafeslere uygun olmazsa kuşlar bunu kaldırıp altına girmeye çalışıyor. Altından bu sefer de çıkamıyorlar. Çıkamayınca ne oluyor? Orada aç kalıyor, sıkışıyor, ölüyor ya da bir yerini sıkıştırıyor, yaralanıyor. Böyle durumların da olmaması adına ızgaralara da çok fazlasıyla dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde genel anlamda bu tarz oluşturduğunuz kafeste kuşun zarar görebileceği başka herhangi bir şey yok. Genel zarar görebileceği şeyler kafesin tellerinin kesimi olabilir. Kafesin tellerinin bazı yerlerinin uzun bırakılması olabilir. Haricen sıkıştırılması gereken yerlerin sıkıştırılmamış olması olabilir. Yemlik yerlerindeki şu maalesef zımbırtıların kuşlara zarar vermesi olabilir. Onun haricinde de bazı malzemeleri tutturduğumuz yerlerde olan şu kapakların çabuk açılıp kuşu sıkıştırabiliyor olması, ızgaraların çok fazlasıyla tavaya uygun olmaması ve aparatları tutturduğumuz malzemelerin kalitesinin de iyi olması gerekiyor. Yani bunun gergin olması gerekiyor ki kuş bunu şu şekilde çekip açamasın. Eğer bunu çekip açarsa zaten bu fırlayıp kuşa vuracaktır. Bazen ben bile tutamıyorum, fırlıyor. Hani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların çok gevşek olmaması lazım eğer kancalı lastiklerle tutturuyorsanız ve kolay açılabilen bu şekilde sürgülü kapılarında kuşlara uygun bir şekilde ayarlanması gerekirse klipslerle tutturulması gerekiyor. Kafes kazalarının önlenmesi için. Yuvalıklarda da belirttiğim üzere yavru kazalarında da kuşların şu aradaki folluktan atlayıp şu en azından folluğun yuvalığa uygun olması gerekiyor ki kuşlar atlamasın yuvalıktan. Ve aynı zamanda yuvalığın kafese şu şekilde malzemelerle sıfıra sıfır yaklaştırılması gerekiyor ki yavrular atlarken ayaklarını sıkıştırıp arada sıkışıp ölmesin veya da asılı kalmasın kafeste diye. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.